İçinde yaşadığımız dünyada Allah'ın kanunlarının yerine beşeri kanunların geçerli olduğu, Allah'ın kanunlarının yerine insanların akıllarından ve kafalarından çıkarttıkları kanunlarla yönetilen bir dünyada adaleti bulma imkanımız sıfırdır. Eleysallahu biyahkemil hakimin. Allah hükmedenlerin en hayırlısı değil midir? Allah hükmettiği zaman en adil olur, en hayırlısı olur. Hükmü en hayırlı hüküm olur. Peki Allah devre dışarı çıkartılırsa ne olur? Adaletsizlik olur. Şu anda içinde yaşadığımız dünyada olduğu gibi. Bakara suresinin iki yüz beş numaralı ayet-i kerimesi var. Bir de Hac suresinin kırk bir numaralı ayet-i kerimesi var. Bu ayetlere lütfen bir dönün bakın. Bir tanesinde iktidara geldikleri zaman namazı kılar, adaletle hükmederler diyor. Diğer ayet-i kerimede ise onlar iktidara geldikleri zaman yeryüzünü fesada uğratırlar, ekin ve nesli yok ederler buyuruluyor. O zaman adil olmak, sadece adaletli olmak, sadece bir tarafa domatesi koy, bir tarafa kilogramı koy. Bu değildir. Adil olmak hayatın bütün aşamalarında geçerlidir. Karı koca hukukunda geçerlidir. Baba evlat arasında geçerlidir. Arkadaş arkadaş arasında geçerlidir. Ortaklar arasında geçerlidir. Bu adil olma olayı kainatta bütün hayatın birimlerinde geçerlidir. O zaman ölçü ve tartıyı, ölçü, bakın ölçü ve tartıyı yani mizanı kaçırdığınız an orada insanlık ifsad olur. Vallahi şu anda ifsad olmuş durumda. Kimin eli kimin, kimin cebinde belli olmayan bir dünyada yaşıyoruz. Büyüğün büyük olarak tanınmadığı, küçüğün küçük olarak tanınmadığı, rahmet ve merhametin bittiği, ilgi ve alakanın bittiği, ailelerin ve yuvaların dağıldığı, babaya moruk diye hitap eden çocukların çoğaldığı bir dünyada yaşıyoruz. Hani ölçü, hani adalet, hani mizan? Onun için bu ayeti kerimelere bakıp sadece patatesi, domatesi bir kefeye, bu tarafa da kilogramı koyup tarttığı zaman adil tartmazlar diye bakmayın. Sadece olay bu değildir. Bu yönüyle bakmak istiyorsanız mesela benim elli yaşına kadar yaşadığım tecrübelerin iki tanesini söyleyeceğim sadece. Sadece bu yönüyle bakmak istiyorsanız. Nedir o? Efendim, Konya'da yaşadım ben, Bursa'da yaşadım ve yaşıyorum.
Pazara gidiyorsunuz alışveriş yapmaya. Adam tezgahın önüne en güzel şeyleri sermiş, ürünlerini sermiş. Bir kilogram domates verir misiniz diyorsunuz. Arkadan doldurmaya başlıyor. Kardeş, sen buraya öne ürünleri sermişsin. Serdiğin bu ürün benim dikkatimi çekti. Ondan dolayı bir kilogram verir misin dedim. Arkadaki ürünü görmedim ki ben. Onu bana göstermedin ki. Ben bu öndeki ürünü görerek bundan ver diyorum. Şu önden verir misin lütfen diyorsun. Abi bende satlık mal yok diyor. <laughs> Evet. Bende satlık mal yok diyor. Peki arkadan versen olur mu? Tamam o zaman veririm diyor. Bu veylun lil mutaffifindir kardeşler. Bu eksik ölçüp biçen, adil olmayan, hükmettiği zaman adil hükmetmeyen insanlar için ayet-i kerimedir. Ortaklar arasında Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ortaklardan azı müstesna çoğu birbirlerine zulmederler diyor. Ortak, yıllarca ortaklık yapmışlar, sonra ayrılacaklar. Alacağı zaman ortaktan alacağı payı tam alıyor ama kendisinden ona vereceği zaman eksik veriyor. İşte ayeti kerime kardeşler. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. Alacak.